Türkiye'yi kundaklamak, bu açık bir iç tehdittir. İçerideki ezikler, muhalif liderler, terör örgütleri. Senaryoya bak. İbrahim Karagül. Hemen her hafta yeni bir kriz üretiliyor. Yeni bir tartışma başlatılıyor. Toplumsal uyumu, morali, huzuru sabote edecek konular özellikle seçiliyor. Ülkemizin sinir uçları üzerinde tam anlamıyla oyun oynanıyor. Türkiye'nin varlığına karşı bir savaş yürütülüyor. Din, etnisite, mezhep, siyasi kimlik hepsi bir çatışma alanı olarak öne çıkarılıyor. İnançlar, değerler aşındırılıyor. Toplumsal dayanışma ruhu sabote ediliyor. Ülke adeta büyük felaketlerle, büyük savaşlarla, büyük zorluklarla mücadele edemeyecek hale getiriliyor. Özenle seçilmiş konular, karargahlar ve ekipler üzerinden servis ediliyor. Kriz, çatışma, tartışma konuları özenle ve bilinçli olarak seçiliyor. İnsanların damarına basacak, onları yerinden hoplatacak, kuvvetle muhtemel önceden belirlenmiş konular bir anda bir bomba etkisiyle milletin üzerine salınıyor. Bütün bunlar sistematik bir kurguyla belirleniyor ve işleniyor. Belli karargahlar üzerinden toplumsal çatışmaya ayarlı biçimde servis ediliyor. Muhalefet çevrelerinde oluşturulan ekipler üzerinden Türkiye'nin temel meselesiymiş gibi pazarlanıyor. Siyasi muhalifler, muhalif liderler, terör örgütleri. Senaryoya bak. Ardından siyasi partiler konum alıyor, tartışmayı kitleselleştiriyor. Ardından muhalif siyasi liderler konum alıyor, tartışmayı Türkiye için bir krize dönüştürüyor. Sonra terör örgütleri, FETÖ, P K K vesaire konum alıyor, ağları üzerinden içeride ve dışarıda pazarlıyor. En sonunda dışarıdaki medya konum alıyor, dünyaya hastalıklı bir Türkiye fotoğrafı sunuyor. İş başladığı yere dönüyor. Dışarıda kurgulanıyor, içeride pişiriliyor. Yine dışarıda tamamlanıyor. Bir proje A B D, Avrupa ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde başlatılıyor, yine buralardaki karargahlarda sonuçlandırılıyor. İçerideki ezikler, kullanışlı silahlar, karargah dışarıda. İçeride rol alanlarsa onların silahını kuşanıyor, Türkiye'yi vuruyor ve her tartışma, her kriz, yangın gibi doğal afetler üzerinden yürütülen her saldırı aynen bu yöntemde yürütülüyor. Yalanları geçtik, siyasi proje olarak yalan kampanyalarını da geçtik. Türkiye'nin geleceğini tehdit eden çok ciddi bir siyasi kurguyla, siyasi projeyle karşı karşıyayız. Bu projenin merkezi Türkiye değil. İçerideki muhalif siyasi partiler değil. Yine içerideki amansız Türkiye düşmanları da değil. Onlar sadece kullanışlı silahlar, zaman ayarlı bombalar. Dışarıdaki merkezler, onların içlerindeki kötülükleri, düşmanlıklarını, kini, nefreti, kişisel hesapları inanılmaz bir başarıyla belirledikleri Türkiye projeleri için kullanıyor. Zaaflara yatırım yapıp içerideki zayıflar üzerinden mutlak sonuçlar alıyorlar.
Bilginin, hızın, aklın sınırları. Çok uluslu şirket diktatörlüğü. Dünya olağanüstü bir dönemden geçiyor. Sadece Covid salgını değil, yirmi birinci yüzyıl tam anlamıyla bir olağanüstülükler çağı olacak. Bilginin, hızın, aklın sınırlarında dolaşan insan ırkı, bireylerin köleleştirildiği, toplumların savunmasız kaldığı, çok uluslu şirketlerin diktatörleştiği, yeni toplum ve dünya düzeni şekillendirmeye çalıştığı bir çağa tanık oluyor. İklim değişiklikleri, toplumsal huzursuzluklar, gelir adaletsizlikleri, çok uluslu şirketlerin kendilerini devletlerin yerine ikame etmeye çalışması, terör örgütlerinin devletleştirilmesi, toplumların çok uluslu şirketlerin oyuncağına dönüşmesi, kibir ve açgözlülüğün insanlığı toptan tehdit etmesi bunlardan sadece birkaçı. İşte içeriden vurmak bu yüzden iç tehdittir. Milletlerin önünde iki seçenek var. Ya ülkelerini, toplumlarını, varlıklarını savunmaya geçecekler, bu yönde olağanüstü güce yatırım yapacaklar ya da çözülüp dağılacaklar. Küçük bir yeryüzü azınlığı, azgınları, şirketleri bütün ülkeleri, insanları, kaynakları talan edip insanlığı tehdit edecek. Bugün verilen, yarın verilecek mücadele budur. Öyleyse bu tehlikelerle hep birlikte mücadele etmek esastır. İşte Türkiye birçok ülke gibi bu mücadeleyi veriyor. Coğrafyanın sarsıntılarına, küresel ölçekte çözülmelere karşı güç inşa etmeye, amansız bir mücadeleye hazırlanıyor. Tam da böyle bir anda ülkemizi içeriden zayıflatacak, zaafa uğratacak her hareket bir iç tehdittir. Milletimize, varlığımıza yönelik bir tehlikedir. Bilinçli ya da bilinçsiz her hareket hepimize zarar vermektedir. Asla muhalefet değil bu. Açık Türkiye düşmanlığı. Muhalefet görünümü altında bir iç tehlike servis ediliyor. Mesela orman yangınlarıyla mücadeleyi zaafa uğratacak şekilde konuyu başka yerlere çekmek, hedef şaşırtmak, devleti zayıf göstermek, milletin hassasiyetlerini provoke etmek bir iç tehdittir. Yangında sabotaj varsa onu araştıracakken perdelemeye çalışmak büyük bir kötülüktür. Yapılanların muhalif olmakla alakası yoktur. Muhalif olmayı Türkiye'yi vurmak olarak algılayanların, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vuracağım diye Türkiye'ye vuranların, Erdoğan'ı devirmek için Türkiye'nin felaketine yatırım yapanların ülkeye verdiği zarar konusunda toplumsal bir bilinç dalgası inşa edilmelidir. Sırada ne var? Bakın, aynı şeyi yapacaklar. Türkiye için yakın tehdit budur. Terör, dışarıdan saldırılar, bir takım ülkelerin ekonomik savaşları ve Türkiye'yi durdurma planlarıyla mücadele etmeyi biliyoruz. Ama içeriden saldırılar, yüzyıllardır kurduğumuz bütün devletleri, imparatorlukları mahvetmiştir. Büyük tehlike budur. Bu kötülüğü son bir haftada bir kez daha yaşadık. İnanın önümüzdeki hafta yeni bir ajandayla, yeni bir krizle karşımıza çıkacaklar. Yine aynı yöntemi uygulayacaklar. Dışarıda hazırlanacak, içerideki karargâhlardan servis edilecek, muhalif partiler tarafından kitleselleştirilecek, fonlanan medya tarafından beslenecek, muhalif liderler tarafından iç çatışma tezine dönüştürülecek. Bekleyin, göreceksiniz. Gelin bu kötülükle birlikte mücadele edelim. Bu makalesi